Evet, Aysel hemşire. Basalım parmağımızı.
Bugün biraz geç geldiniz ama hocam.
Ne yapacaksın? Hasta bakmak gibi bir saçmalık yaptım da o yüzden.
Efendim?
Neyse boş ver, gönder gelsin. Saçlar. Ha?
Ah, doktor bey de geldi. Merhaba.
Evet, nedir şikayet?
Kızımın boğazında bir gıcık var da geçmeyen. Günlerdir biz onun için geldik.
Gıcık.
Evet.
Kendisi konuşamıyor mu kızınızın?
Yo, konuşuyor.
Bakalım şu gıcığa. Aç bakalım. Aç, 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 aç. A, A. Bir şey yok. Azıcık kızarmış. Ihlamur içiyorsun. Asitli soğuk içeceklerden uzak duruyorsun, tamam?
Emin misiniz doktor bey? Yani bir test falan yapsaydık, emin olsaydık.
Vallahi ben eminim. Siz emin misiniz?
Ama çok öksürüyor hönk hönk bütün gün. Vallahi benim aklıma çok takılıyor. Bence bu basit bir boğaz kızarıklığı falan değil. Bir test yapalım biz gelmişken.
Peki tamam. Ben hemşireyle konuşacağım. Hangi testi yapacağını söyleyeceğim ona, tamam? Gelip size yardımcı olacak.
Mersi.
2 numaradaki çocuğa boğaz kültürü hızlı antijen testi yapılacak, tamam? Gönder gelsin.
Kızım yeme şu tırnaklarını. Ne hale geldi ellerin? Çok çirkin.
Normal pasta istiyorum, çikolatalı.
Ay hala aynı şey ya. Kapattık biz o konuyu. Mümkün değil.
Evet, haberleri iyi. Test sonuçlarına göre kızınızda streptokok yok. İşimiz bitti. Size iyi günler.
Ama bir saniye, bir saniye doktor bey.
Hayır hayır, gerçekten yok. Vallahi billahi yok. Bakın, laboratuvardaki arkadaşlar gerçekten iyilerdir. Ayrıca zaten kızınız streptokok belirtileri göstermiyor. Ben sadece sizinle tartışacağıma tahlil yaptırırım daha iyi diye düşündüm.
Sadece bir konuda daha ben fikrinizi almak istemiştim. Gelecek hafta kızımın doğum günü. Bir doğum günü partisi düzenliyor okul arkadaşlarıyla. Şekersiz pasta alıyorum diye bana çok kızgın.
Arkadaşlarıma rezil olacağım. Şekersiz pasta mı olur ya?
Ya deme anneye. Doktor bey hazır buradayken lütfen siz izah eder misiniz kendisine? Şekerin, obezitenin bir numaralı sebebi olduğunu, değil mi? Siz anlatır mısınız şekerin zararlarını kendisine? Anlatın ki akıllansın.
Tabii oturayım şimdi size konferans vereyim şekerin zararları hakkında. Açsın okusun internetten çık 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 çık.
Ama canım kilosunu kontrol altına alması gerekiyor. Baksanıza şu haline. Dinle şimdi doktor beyi, iyi dinle.
Ne kadar şanslı bir çocuksun biliyorsun değil mi? Şekerin kalp hastalığı, apandisit ve kıl dönmesine neden olduğunu bilen bir annen var.
Kıl mı? Ne alaka yani?
Biliyorum canım, sizin kılla tüyle bir alakanız yok. Sizin tek derdiniz kilo. Kızınız kilo versin de sizinki gibi cicili bicili şeylerin içine girebilsin istiyorsunuz. Hı? Ay canım, kızın mı? İnanmıyorum ayol. Ay ne kadar gençsin, ikiz kardeş gibisiniz. Ay ya bu kıyafetler ne kadar güzel, inanamıyorum. Ha? Bunun peşindesiniz öyle değil mi? Doğum günün kutlu olsun.
Bir saniye doktor bey. Ne yapayım yani ben şimdi?
Kızınıza adam gibi bir pasta alın.
Oley!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.